Çığlık atmak istemiyorum ama ben bir şey aldım. Sheglam markasının bu yılki Harry Potter koleksiyonu. O kadar bekledim ki. Şimdi hem kutu açılışı yapacağız hem de ürünlerle makyaj yapacağım. Şuna bakın şimdi. Bu nasıl bir far paleti? Tabii ki ikinci katı da var. Artık şu ürünleri bir kullanalım. Eksikleri ben sürdüm. Şimdi allıkla başlıyorum. Bayağı açık renk bir allık bu arada ama o kadar da açık değilmiş. Rengi çok tatlıymış. Ay ben bunun hiç bu kadar belirgin olacağını düşünmemiştim. Hadi bakalım, güzel başladık. Bu arada ürünler çok kötü olsa bile hiç önemli değil. Allığın yapısı o kadar güzel ki sürdüğünüz yeri blurluyor böyle. Şimdi highlighter'a geçiyorum. <laughs> Ya bu nasıl bir highlighter? Bu bayağı yoğun bir highlighter. Bunu direkt böyle süreyim. Ve çok ilginç bir yapısı var. Yani toz mu krem mi hala anlamadım. Kamerada hiç belli olmuyor ama hem rengi bayağı koyu hem de böyle pembeli morlu bir yansıması var. O kadar güzel ki. En heyecanlı olduğum kısma geldik. Far paleti. Bundan daha güzel bir şey görmedim hayatımda. İçindeki farlar da inanılmaz iyi. Işıltılı farları şöyle bir elim göstereyim. Bak, uf. Özellikle şu ikisinin yansımasını ve rengini görüyor musunuz? Mat farlar da bayağı pigmentliymiş. Çok heyecan. Gözde çok daha iyi duruyormuş. Böyle o simleri glitter gibi. Yani böyle ışıltılı far böyle olmalı. Çıldıracağım şimdi. En sonunda delirdim artık. Kahverengiyle de eyeliner yapacağım. Şimdi rujlara geçiyorum. Bu ne kadar güzel bir kutudur. Ya gerçekten inanılmaz bir şey ya. Bu arada bunlar allık olarak da kullanılır bence. Renkleri bu şekilde. Sadece hiç böyle günlük kullanılacak bir renk yok. Şu koyu rengi minik minik elimle sürsem. Böyle sürünce tint gibi oluyor. Bir de şöyle likit glitterlar var. Glitterların da rengi bu şekilde, özellikle mavi ve yeşil çok iyi duruyor. Hatırlarsanız Sheglam'in geçen yılki Harry Potter koleksiyonunu da almıştım ben. Ama bu yılki koleksiyon